Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. yirmi yedi Şubat Cumartesi. Atatürk Edirne'den Diyarbakır cephesine hareket etti. bin dokuz yüz on altı. Karikatürist Cemal Nadir Güler'in vefatı bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz kırk yedi. İkinci Cemre Suya. Halk Evlerinin kuruluşu bin dokuz yüz otuz iki. Sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Jean-Jacques Rousseau. Bir ulus varlığını ve bağımsızlığını korumak için düşünülebilen girişim ve özveriyi yaptıktan sonra mutlaka başarır. Ya başaramazsa demek o ulusu ölmüş saymak demektir. Öyleyse ulus yaşadıkça ve özverili girişimlerini sürdürdükçe başarısızlık söz konusu olamaz. Atatürk. Günün tarihi. yüz yedi yıl önce bugün Türk havacılığı ilk şehitlerini verdi. Türk Hava Kuvvetleri'nin tanıtımı için İstanbul-Kahire arasında düzenlenen seferde Yüzbaşı Fethi ve Yüzbaşı Sadık Beyler uçaklarının düşmesi üzerine şehit olmuşlardır. yetmiş dört yıl önce bugün ünlü karikatürist Cemal Nadir Güler vefat etti. bin beş yüz doksan altı yıl önce bugün İstanbul'da zamanının en büyük üniversitesi ikinci. Theodosius tarafından açtırılmıştı. Burada otuz bir kürsüde hukuk, tıp, felsefe, aritmetik, geometri, astronomi ve hitabet dersleri verildi. yüz otuz dört yıl önce bugün ünlü Rus bestecisi, kimya profesörü Alexander Borodin elli dört yaşında öldü. yüz on dokuz yıl önce bugün büyük Amerikan romancısı John Steinbeck doğmuştu. Deli Kızın Türküsü. Yağmur yağar, akasyalar ıslanır. Bulutlar uçuşur gecelerin. Ben yağmura, deli buluta deli, bir büyük oyun yaşamak dediğin. Beni ya sevmeli ya öldürmeli. Gülten Akın. İlginç sağlık bilgileri. İnsan üç gün su içmeden, üç hafta yemeden, üç dakika hava almadan, üç saat zorlu hava koşullarında barınabileceği bir yer olmadan yaşayabilir.